Merhaba sevgili yaylar.
Sevgili yaylar, nasılsınız?
Yaylar iyiler biraz.
Evet, yayları iyi etkiler bu dolunaya.
Ya iyi etkiler diyemiyoruz aslında da. Yani az etki alır.
Evet, iyi etkiler, az etki alır diyebiliyoruz. Yani bu dolunay yayları daha az etkiler.
Evet.
Yani bu e, dolunay yaylar çok mücadele ederse onu olumluya çekme şansı olan bir dolunay, gerçeği söylemek gerekirse.
Evet. Evet.
Böyle bir e, değiştirici, yönlendirici, ya, geçmişte yapmış oldukları hataları çözücü bir dolunay.
Değiştirici. Hı hı.
Şimdi bu sekiz derecede. Dikkat et, Uranüs.
Hı hı. Hı hı.
Uranüs ve dolunay sekiz. Yaylarda ne yapar? Yaratıcı sanatları ön plana çıkartır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne dersin sen?
Evet. Sevgili yaylar, bir parça baskı veya bunaltı hissedebilirsiniz. Bilin ki bu geçecek. Bu hisler sizi yapılması gerekeni yapmanız yönünde motive edecekler. Engellemeleri, kısıtlamaları ve dayatmaları düşünüp bunları aşmak için bazı planlar oluşturabilirsiniz. Kendi kendinize getirdiğiniz kısıtlamaları da daha yapıcı kurallarla değiştirme zamanı geldi. Evet, değişimden bahsediyorum.
Değişimden bahsediyoruz. Bir de bu tip dolunaylar bu değişimin yanında içsel sanatçı yönleri ön plana çıkartıyorlar.
Evet.
Ee, duygusal ilişkilerle ilgili karmaşalar yaratıyorlar.
Hı hı hı.
Yani kafa karma karışık olabiliyor. Nerede doğru karar vereceğim, nerede yanlış karar vereceğim diye çok fazlasıyla etkilenebiliyor.
Hı hı.
yirmi dokuz Kasım çok etkileniyor.
Evet, esas o zaman yaylar etkilenecek.
yirmi dokuz Kasım yani üç Aralık arası etkileniyor. Ya ben mesela şöyle söyleyeyim. Benim eşim bu dönemde kendi kitabını baskıya veriyor.
Hı hı, çok güzel.
Bak, yaratıcılığıyla ilgili kendi kitabı e, belli bir noktaya kadar baskıya veriyor.
Evet.
Kendi iç dünyasını dışa vuruyor.
Evet.
Böyle bir dolunay, yani bir dönemin bitişi. Evet, zorlu bir dolunay gibi görünse de Uranüs'ünden destek almış. E Plüton, Allah kerim ne yapacak? Göreceğiz işte orada Plüton'u diyebiliyorum. Sevgiler.
Hoşça kalın.
Bye.